Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Yüksel. İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın her fırsatta dile getirdiği homofobik ve cinsiyetçi söylemler bu defa ÇEDES eliyle ortaokul çocuklarıyla buluşturuldu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Diyanet İşleri Başkanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı ile imzaladığı ÇEDES projesi çocukların yakasını karne günü de bırakmadı. iki bin yirmi üç iki bin dört yılı eğitim öğretim döneminin sona erdiği on dört Haziran iki bin yirmi dörtte de yine ÇEDES projesi kapsamında bir dizi etkinlikler düzenlendi. Çocuklar kültür şenliklerinde camilere götürülürken camide yakan top, halat çekme, ok atma, yumurta yarışı, boyama etkinliklerinin yanında vaaz da verildi. Çocuklara Denizli İl Müftülüğü tarafından dağıtılan Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait Geçerken dergisinde yer alan sıkça dile getirilen homofobik ve cinsiyetçi söylemler ÇEDES projesiyle ortaokul çocuklarıyla buluştu. Homofobiyle örgütlenen eğitim sistemine karşıyız diyen DEM Parti İzmir Milletvekili Burcu Gül Çubuk, cinsel yönelik ve cinsel kimlikler ne yasalarla sınırlandırılabilir ne de nefretle belirlenebilir. Belki de ortaokulda kendi kimliğini yeni keşfeden çocuklara büyük bir travma yaşatarak bu saldırı başka bir boyuta taşıyor ifadelerini kullandı. Dün İzmir metrosunda yürüyen merdiven kazası yaşanmış, on bir kişi yaralanmıştı. O anlar güvenlik kamerasına yansıdı. İzmir Üçyol metro istasyonunda on bir kişinin arızalanan yürüyen merdivenin ters yönde hareket etmesi sonucu düşerek yaralandığı olayın güvenlik kamerası görüntüsü ortaya çıktı. Ayrıca daha önce de yine Üçyol metro ve İzban Halkapınar istasyonunda benzer kazalar meydana gelmişti. İzmir'de İzban ve metro arızalarından sonra bu kez de vapur arızası yaşandı. İçerisinde bulunan seksen yolcu tahliye edildi. Karşıyaka'dan saat sekizi beş geçe Alsancak pasaport seferi için hareket eden Mete iki adlı vapur pasaport iskelesi önünde dümen arızası yaşadı. İskeleye yanaşamadı. Vapurun yedeklenmesi için iskeleye seferde olmayan başka bir vapur yönlendirildi. Arızalı vapur yedeklenerek iskeleye çekildi. Vapurdaki seksen yolcu yaklaşık otuz dakika sonra tahliye edildi. Arıza nedeniyle pasaport kalkışlı sekiz otuz vapur seferi de iptal edildi. İzmir'in Menderes ilçesinde denize giren elli dört yaşındaki Ayşe Yanar kalp krizi geçirmesi sonucu hayatını kaybetti. Körfez'de ikamet eden Ayşe Yanar tatil için gittiği İzmir Menderes'te serinlemek için denize girdi. Kalp krizi geçiren Yanar'a ilk müdahaleyi yakınları ve çevredekiler yaptı. İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından Menderes Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Yanar, yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yanar'ın evli ve iki çocuk annesi olduğu öğrenildi.
İzmir'in Torbalı ilçesinde beş kişinin öldüğü, altmış üç kişinin yaralandığı tüp patlamasına ilişkin yeni bir gelişme yaşandı. İşletmenin on bir aydır ruhsatsız olduğu ortaya çıktı. yirmi dükkan, on bir bina ve on bir aracın zarar gördüğü büyük patlamaya ilişkin yeni bilgiler ortaya çıktı. Yapılan incelemeler sonucunda patlamanın yaşandığı lokantanın on bir aydır ruhsatsız olduğu ve bu şekilde faaliyet yürüttüğü tespit edildi. Öte yandan gözaltına alınan lokanta sahibi G K ile iş yerinin tüpünü değiştiren M K adliyeye sevk edildi. Lokanta sahibi G K ifadesinde tüpün cumartesi günü öğleden sonra değiştirildiğini, iş yerinin saat ikiye kadar açık olduğunu ve herhangi bir gaz kokusu da almadıklarını öne sürdü. Tüpü değiştiren M K ise işlemi usule uygun yaptığını iddia etti. Peki soruyorum sizlere, hayatını kaybeden bu beş canın hesabını kim verecek? Devlet mi, belediye mi ya da işletmeci mi? Artık restoranlarda, parklarda ya da sokaklarda can güvenliğimizin olmadığını bilerek nasıl gezeceğiz? on bir aydır ruhsatsız bir işletmeden bahsediyoruz. Bu işletmeler neden layıkıyla denetlenmiyor? Durumumuz gerçekten içler acısı. iki Temmuz iki bin yirmi dört Salı günü altın fiyatlarına göz atalım. Gram altın iki bin dört yüz kırk üç liradan, çeyrek altın dört bin kırk liradan, Cumhuriyet altını on altı bin doksan yedi liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST yüz on bin üç yüz yetmiş üçten, dolar otuz iki yetmişten, euro otuz beş on birden, petrol seksen yedi on dokuzdan ve bono kırk bir kırk üçten işlem gördü. üç Temmuz Çarşamba günü İzmir ve ilçelerinde hava durumuna bir bakalım. İzmir otuz üç derece, Bornova otuz dört derece, Karabağlar otuz üç derece, Karşıyaka otuz dört, Buca otuz üç derece, Çeşme, Urla yirmi dokuz derece, Foça otuz iki derece, Dikili otuz beş derece, Selçuk otuz bir derece, Çiğli otuz dört derece, Aliağa otuz üç derece, Ödemiş otuz yedi, Menemen otuz üç ve Torbalı otuz iki derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle.